Ee, selamünaleyküm. Şu an burada alışveriş yapmadı.
Hem makine var dikiyorlar hem
Sadece geldi, muhabbet, sohbet. Kıymetli Yenicekent'ten, Buldan'dan Yaşar amcamız, Yaşar abimiz, büyüğümüz, kıymetli ve kıymetli eşleri. Yaşar abi çok güzel yorumlar yaptı. <laughs> Burası nasıl bir yer Yaşar abi?
Vallahi harika bir yer ya. Senin gibi herkes arasın bulsun ya.
harika bir yer.
Ne istersen var burada.
Sen sen benimle ilgili ne söyledin?
Ucuzluk. Ucuzluk, bet bereket.
Esnaflık.
Esnaflık. Seni yetiştiren çok güzel yetiştirmiş oğlum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ha, seni yetiştiren güzel yetiştirmiş.
Şimdi burada duygusal anlar yaşadık. Alışveriş daha yok.
Yok yok.
Ama şunu şefte es- esnaflık dedi.
Helal olsun ona.
Ben de kendisine adamlık olarak söylüyorum.
Ha.
Alışveriş yapmadan ilk defa on yıldır bir şefte aldık on lira. Bunu da buraya bunu da buraya asacağım.
<laughs>
Şuraya.
Ben gözüm geçirdim.
Ee, o yüzden e, duygusal bir an.
Sen hiç canını sıkma.
Teşekkür ediyorum kendilerine. E, bizler böyle bir yeriz kardeşlerim. E, biz üreticiyiz. Gelsinler. Kim gelirse gelsin.
Gelsin gelsin vallahi serbest.
Herkes
Hayırlı müşteri versin.
Parası yoksa da ver oğlum bak. Ben
<laughs>
Hayırlı müşteri versin.
sana ne diyorum.
veriyor, veriyor.
Allah seni kapına atsın ya.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Atsın Allah seni kapına.
Selamun aleyküm. <laughs>